Bana mısın demez. Ya bana mısın demez, bana mısın demez, bana mısın Bana mısın demez, bu kara keyif neden? Öğrendiklerim becerecek kendisini peder. İştahını cezbeder belki sekside kaçamaklar bana patlar. Babuk öğrenince nüksediyor keder. Sebebi yine sensin, şu arzuların beter. Bana söz verme sakın, sana acıyorum ben her gün. Bencil bir pislik gibi yaşıyorum, kanıtlamak için bir kitap bile yazıyorum peder. Dirayeti aptallık olan bir saf varlık, kanında çok gerçek. Sherlock Holmes. Duyuyor pişmanlık ama bir risk almışken geri dönemiyor. Sherlock Holmes. Arıyor insanlık, gecesi yazmakla geçen biri tak kulaklık. Sherlock Holmes. Bir kere risk aldı, kendime söz verdim, içimden çok şanslıyım. Sherlock Holmes. Bu kitabın yazarı ben. Sherlock Holmes. Ailenin nazarı ben. Sherlock Holmes. Ve pederin yalanı ben. Uykusuz dolanırken ve hava kararırken Sherlock Holmes. Seçilmiş bir kişidir kendisi gibi o. Bulamıyor bir sebep, herkese idol gibi. Bakar ona ama bir fact geliyor, rol yapıyor. Bunu bir ben biliyorum, bana sor. on altı sene oldu, zeki sanıyordum onu, fakat ne kadar aptal olduğunu gördüm. Ne yazık oldu, Yibo'cum kerameti gördü. yirmi iki sene onu baba yerine koymuş. Oğlan ama özüleyim kendimi mi iradem özgür olsa yeter derim, lakin değil sıkılmış olabilir adamsa itiraf ederdi. Düşünüp delirmem için yaratmış Tanrı beni. Planı yap, avını kap ve delilleri sil. Sırıtır gibi yapmak için tüm kemiklerin bir. Kazandıklarının özünde kaybettiklerin varsa risk almak göz yummaktan daha değerlidir. Bunu bil, kafanı sikerse kafandakiler. Biraz ihaneti kaldıramaz gözündeki fer. Sana zarar verir en çok senin yanındakiler. Babana bile güvenme, sen kendine güven.
Sherlock Holmes. Sherlock Holmes.
Bana mısın demez, bu kara keyif neden? Öğrendiklerim becerecek kendisini peder. İştahını cezbeder belki sekside kaçamaklar bana patlar. Babuk öğrenince nüksediyor keder. Sebebi yine sensin, şu arzuların beter. Bana söz verme sakın, sana acıyorum ben her gün. Bencil bir pislik gibi yaşıyorum, kanıtlamak için bir kitap bile yazıyorum peder. Dirayeti aptallık olan bir saf varlık, kanında çok gerçek. Sherlock Holmes. Duyuyor pişmanlık ama bir risk almışken geri dönemiyor. Sherlock Holmes. Arıyor insanlık, gecesi yazmakla geçen biri tak kulaklık. Sherlock Holmes. Bir kere risk aldı, kendime söz verdim, içimden çok şanslıyım. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes.